Bana bir. Ay Allah kahretsin.
Hadi başladık yerden işe. Hadi kaç yerden yüksek.
Ne? Ben? Ama ben yapabilirim lan.
Oynuyor mu yerden yüksek?
Ben demin de oynadım.
Ha?
Ya oynuyor mu yerden yüksek?
Oynuyoruz.
Ha?
Oynuyoruz.
Tamam hadi başladık kaç?
Ha. Ay.
Abi abi.
1. 3.
Arda abi.
Ya doğru dur amına.
Bir de oyunda küfür etmeyin ya.
Ya pardon, özür dilerim. Pardon.
2 saat önce geldim.
Allah sana. Arda bak. Arda abi ya Arda abi.
Arkadan sana yumruk atmıştım.
Ebesin.
Hayır değilim.
Burada.
İstiyorsan siz arkadaşlar.
Zeynep vallahi bitlen canım.
Arda saçım yere değmiyor. Değiyor.
Ben bir kere bitlendim ilkokuldayken ha.
Ha? Erdem çok kaç 200 bin küsür milyon.
Ondan değil.
Ondan da şimdi saçı ha, dur dur dur.
Hadi gel Esma.
Neyden gördüğünü vermiş abi.
Ha, dur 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 dur.
Hadi kaç.
Adına Arda abi ne yapıyor?
Evet, ne yapıyorum? Arda bir şey söyleyeceğim. Şunu sabit yere koyabilir miyiz? Ben koyayım şuraya.
Ver ver ver. Ver açayım ver.
Açmayacağım, açmayacağım.
Açmayacağım, açacağım.
Ver ver.
Hadi Esma yerden yüksek.
Çok hızlı koşuyorsun ha.
Hızlı koşuyorum.
Aşırı.
Oynuyorum mu Esma? Tamam.
Adam kapışkanı çarpmış şu an sızlıyor.
Ha, ne yapmamı istiyorsun İkra? <laughs> Evet abi ya.
Evet koçum.
Ha, kaçma oynuyoruz işte.
Oynuyoruz da. Annem merak eder.
Hayatın dünyada haberi yok.
Ne olmuş? Neden?
Ya Esma takma kafana.
Sen
Sen oyun oynayacak mısın?
yok.
Oyun.
Ha seni mi? Yok hatırlıyorum ben seni.
Oyun oynayacak mı?
Yok vallahi eminim.
Emin misin? İyi canın sağlığı, görüşürüz.
Ha bir dahaki. Belki
Görüşmemek üzere.
görüşmek üzere. Bye İkracığım.
Vallahi görüşmeyek.
Esma selamsız hayat gitti dersiniz.
İyi tamam, var mı bir isteğin, kalalım mı?
Öykü gelirse hayat gitti dersiniz.
Var mı bir isteğin oynayacak mı?
Yok.
İyi hadi görüşürüz, dikkat et kendine.
2 saattir orada.
Yarın geldiğimde ararım. Annenden annenden ararım işte ya. Hadi ararım. Bir de bitleneceksin.
Ya ben de.
Efendim.
Anne ablam var ya Rabia ablam. Onu ararsın. Dolunay ismi. Gel.
Tamam tamam ararım, görüşürüz.
Arap dur.
Abi.
Dur Erdem dur. Şu an oynamıyorum. Evet. Hayır moladayım. Hayır şu an oynamıyorum dedim. Şu an oynamıyorum.
Oynamıyorum dedi İkra abi. Hadi İkra besin. Zeynep söyledi. Besin İkra. Ya burada kaçmak çok zor.
Arap parkta kaçmak daha zor.
Hayır, parkta daha kolay.
Senle Esma saat 9'da gidin.
Hayır.
Eğer yarın kan vermeye gitmeseydin ya, kandan sonra aşı yaparsın. Çok oynarsın.
2,5.
İkra sen kaça kadar duracaksın?
6'ya.
Bak gördün mü, bir saat duracakmış.
Ayın 10. Bak şundan bronşit hastasıyım.
Aa, bak evet.
Adamın İbrahim tamam dedim. Evet. Yani şey ikilemek.
Hayır var.
Yok.
Evet abicim sen bronşit mi oldu?
Ben de bronşitim ama bitirdim bugün.
Ayın 19'unda kan vereceğim. Film çekecekler.
Ben de yarım vereceğim.
Şey olmadı mı? İlaç vermediler mi?
Bitti ilaçlar.
Ha yine geçmedi mi?
Çünkü ileme yok.
Doktor söyleyecek.
Hangi doktora gitti?
Ararsan ilacın mı?
Yeşilyurt'tan şey var orada, Meltem Hoca.
Ararsan ilacın mı?
İşte bakacaklar. İnşallah temiz çıkar.
O zaman İbrahim sen gittiğinde Esma Zeynep'in bana gelsin, tamam mı eve?
Ya annem en fazla 7-7.30'a kadar izin veriyor o yüzden.
İşte biz o zaman Zeynep'ler...
Soğuk almamam gerekiyormuş.
Evet Zeynep'leri de altta gönder, tamam mı canım?
Tamam.
Saate bakar.
Alır bakarım.
İyi.
İkrar gittiğinde Zeynep'i de yollarım. Tamam.
Aynen aynen aynen.
Tamam.
Sen mi? Yemek yapıyoruz.
Ya 5 gün sonra anlayacağım. İnşallah iyileşeceğim.
Öksürüğün var mı çok bile?
Ya en başta vardı, bitti. İlaçlar fayda etti. Öksürük bitti de. Neyi?
Hap mı yedin? Hap mı kullandın?
Bir hap, bir de şey, başka bir ilaç vardı.
Şurup mu?
Şurup verdi. Bir de şey, nefes darlığı olur diye astım ilaçlarından verdi.
O da mı bana verdiklerinden mi?
Bir şurup işte, bir şurup verdi, bir hap verdi, bir de o ilaçtan verdi. Oynayan mı Esma? İsterseniz yerdeyse devam edelim.
Tombala.
Olur. Zeynep tombalaya geçelim, devam edelim.
Olur.
Tamam, bana da olur. Oynayacağım mı Esma, gel. Tamam, biz tombalaya geçelim o zaman, hadi. Hadi.
O zaman Zeynep tamam.
Çıkmana gerek yok.
İkra'yı da gönder.
İkra gittiğinde şey, Zeynep de gidecek.